Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız ama Minecraft oynayacağız diyorum. Sizlerle Skyblock yüklemeyi öğreneceğiz. Buraya basıyorsunuz. Buraya addons yazıyorsunuz. Sonra buradan Block Master for Minecraft P'yi yüklüyorsunuz. Giriyor. Ben önceden yüklemiştim. Giriyorsunuz uygulamanın içine, bakın. Durun. Geldi mi? Addonlara basıyorsunuz. Buradan ara haritalara basıyorsunuz. Sonra buraya S K Y B Block yazıyorsunuz. S Skyblock yazıyorsunuz. K Y Block yani. Sonra geliyorsunuz, burada istediğiniz Skyblock'u seçebilirsiniz. Ben Lucky Skyblock'u seçeceğim. Yazacağım buraya isteyen. Şuraya böyle Lucky Block S K Y Block Block yazın ve burada istediği var. Ben Lucky Block Tek Block oynayacağım sizlerle ya bugün. Şuradan istediğinize basın. Biz yarın tek block oynayalım. Skyblock giriyorsunuz Skyblock'a. Görüntülemenin başında boş bir şey reklam geliyor. Videoyu atlayalım. Harita yükleye basıyorsunuz. Gelsin arkadaşlar. Minecraft oynaya basıyorsunuz, geldi mi? Sizi Minecraft'a atıyor ve bekliyorsunuz birkaç dakika. Şuraya basalım biz. Bekleyin. Dünya içi aktarımı başladı yazıyor. Dünya içi aktarımı başarısız oldu diyor. Bakalım bir. Niye? Bir çıkalım oyundan, yine yapalım. Tamam. Minecraft oynaya yine basalım. Bu olmazsa istediğiniz başka bir tane siz yapın. Bence benimki bunu kabul etmiyor. O yüzden olmadı. Gelsin. Başarısız oldu diyor benimkinde. Ben bunu oynamayacağım. Siz istediğiniz bir tane seçin. Sizinki bu oluyorsa bunu yapın. Bay bay. Siz istediğinizi yapın.